أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها.
Hadi gidelim.
وتحدث هذه الظروف أقرمت اتفاقية التحالف التركي الألمانية للأسلحة والمعدات والتجهيزات، ولم يتمكن من الاستعداد مرة أخرى حتى الحرب العالمية الأولى.
Müzeye çıkarıldı. Müzede 3 Yunanca yazıt vardı. Bunların kopyaları analiz için Madaba'nın Roma Katolik Papası tarafından gönderildi. Yazıtlar yapıyı Meryem Ana Kilisesi olarak tanımladı. Bu Madaba'nın bilim insanları tarafından bilinen ilk mozaiğiymiş. Böyle. Ne dedin?
Misyonerler ve arkeologlar tarafından. Arkadaşlar.
Senin telefonun anlatacak işte. ChatGPT'ye söylesene sana anlatsın. Evet hayatım. Kim anlatacak ya? İnternete bağlamanız gerek beni.
CERAŞ, Roma şehir planlamasının güzel bir örneğidir. En dikkat çeken yapılar şunlardır. Hadrian Kapısı, İmparator Hadrian'ın ziyareti anısına giriş kapısı. Oval Forum, benzersiz elips şekilli meydan 56 sütunla çevrilidir.
Antik Roma'da. Antik Roma'da.